Günaydın. Günaydın, günaydın, günaydın. Ben de sabah kalkınca 2'ye geliyorum. Öyle huylarım var. Çok güzel bir fuara katıldık. Ama işte böyle bir masa düzeni istiyorlar. Bakalım nasıl insanlarla tanışacağım, çok heyecanlıyım. O yüzden ayna almaya geldik. Eğlence olsun bize de. Evde canımız sıkılıyor. Ayna alacağız masanın üzerine koymak için. Sabah böyle gözümü yarım açarak masa düzeni yaptık. Masaya böyle bir etek lazımmış. Ona bakacağız. En uygun maliyeti mümkünse. Fuarı açmak için 190 dolar verdik. <laughs> Eksi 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 190. Üzerine artarak devam ediyor. <laughs> Çok büyük korkularımız var. Burada olsaydınız çağırırdım sizi, gelin şapka alın diye. Evde de bir sürü şapka var. Örmüşler böyle. Hep takıyorum ya şapkalar, o şapkalar. O kadar çok şapka var ki hepsi çok güzel gerçekten. Niye bu kadar çok şapka var? Her güne bir şapka taksam 2 sene boyunca hiç şapka almama gerek yok. <laughs> O kadar çok şapka var. Öyle şimdi geldik aynalara. Bir ayna alacağız ki insanlar şapkayı takınca şöyle bir baksınlar diye. Ha bunları diyorsun. Ring light. Aa doğru diyorsun. Hayır yoktu. Hakikaten de.
Kafadan da alalım mı?
Ha?
Kafadan da alalım.
Kafadan almayalım da sen şöyle bir masa lambasına ihtiyacım var aslında. Kız bu alsam mı bundan bir tane?
36 dolar. Al deneriz nasıl bir şey.
Çıkıyor mu ya bu? Abla bu da çıkıyor hem de çok. Ay bundan alalım, masa çekimlerine çok lazım. Güzel oldu ya, 36 dolar da bir şey değil. Evet.
Bu tarafa neredeyse 40 kilometre gidecektik.
25 dolardı, hatırlıyor musun? Evet.
25 zaman kaybı.
Bir masa lambası arıyordum da 25 dolardı ama biraz uzakta. Bu 36 dolar hem de böyle iki tane. Çok sevindim. Güzel oldu. Evet, şu aynadan almayı planlıyoruz. Sefil gözüküyor muyum? Yeni uyandım belli mi kız? Ya bir de böyle yuvarlak var ama. Haydi gidelim. Party City'ye geldik. Siz ve ben ilk defa geliyoruz ama ablam daha önce gelmiş tabii ki. Ops, ops. Parka bak be. Böyle bir yer dostum. Size bir şey söyleyeceğim. İlk defa buraya geldim geleli. Bir şeyle karşılaştım. Ay şeyin kıyafetleri falan var. İlk defa bir güvenlik görevlisi var. Bir mağazada. Demek ki buradan bir şeyler çalıyorlar arkadaşlar. <laughs> Bir kesin. Pinata diye mi okunuyor? Bu pinatalar var böyle pıt pıt pıt. Hakikaten parti şeyleri yani. Burada ne varmış? Unicorn kafası. Hem de ışıklı. Biraz acelemiz var, o yüzden çok detaylı gezemeyeceğiz. Balonlar, birthday'ler. Bak birthday mumları var. Konfetinin içini mi dolduruyoruz? Vay. Burada atıştırmalık kısmı yapmışlar böyle. İğrenç gözüküyor. <laughs> Bunlar tatlı. Şunlar da çok çirkin gözüküyor. Şu videoyu da çekemedik hala. Evet, şimdi yemek almaya geldik. Bir Turkish. Pasiteri nasıl okunuyor? Pasiteri diye mi okunuyor? Pastry. Güzel bayağı yemeklere. Ya yemekte de poğaça falan var. Sizinle beraber art yani sanat yapıyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşı boyayacağız. Bilmiyorum nasıl olacağını. Üstüme lütfen gelmeyin. <laughs> Size masamızı göstereceğim ama şöyle bir durum var. Bizim hayalimizde böyle bir masa vardı. Biz masamızı kurmuştuk ama buraya geldik, masa dörtte birine falan düşmüş. Ama yine de masamızla gurur duyuyorum. Böyle bir yer ve bizim masamız parlamıyor mu? Bunları dün gece kendim yaptım. Dümdüz bir şey kendim makyaj yaptım. Şunları küpe takacağım. Bütün renkleri yaptım. Bak bu Rus. Kafamda bu bir Rus. Siyahi, etnik kökenli. Bunu da Avrupalı yapmaya çalıştım ama ten rengi birazcık Mısırlı'ya benzedi. Yani yine de çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Bunlar da el yapımı şapkalarımız. Bunlar bedenleri, biraz daha küçük olanlar, ortalar, büyükler. Ama masamız küçük olduğu için bunu koyacak yer bulamadık. Bu bizim markamız. Bunları da sabah yaptım ama nereye koyacağız? Bir aynamız vardı. Ayna da kaldı. Hani ne yapıyorsun? <laughs> Nereye koyacağız bunu abla? Şuraya.
Bulacağız bir yer.
Şu hanımefendiyi alacağız. Buna da şey olsun.
Hı hı.
Ne olsun bunun adı? Semra gibi bir tipi yok mu ya?
Egyptian ya. Semra olabilir.
Semra ya bu. Semra'yı alalım.
Evet.
Semra'nın yerine bu fiyat listemizi koymamız lazım.
Onu biraz böyle ortaya bir yere koyarız ya. Dur şimdi birazdan şekil olur.
Tamam. Neyse.
Kaç kez daha şimdi her yerde.
Böyleyiz. Beğendin ama değil mi?
Güzel bir çalışma.
Güzel, hakikaten uğraştım.
Make-up.
Make-up konusunda. Bak. Gerçekten.
Eyeliner falan ateş ediyor.
Tabii. Bir de takma kirpiğim olsaydı neler olacaktı? Şimdi bunların küpelerini takacağız. Küpelerimi getirdim. Tutar mı bilmiyorum. Düzenlemeye çalışıyoruz. Aynayla bunu koyacağız. Bir tane şapka 25 dolar. Gördüğünüz gibi Türk usulü kimsede olmayan bir <laughs> fiyatlama listesi var. Bakın şurada da var. Ama onlar bak üzerini biz üzerini çizdik. Hani haberiniz olsun. 2 tane alırsan 45'e veriyoruz.
Hesap yapmaları kolay olsun diye düşünüyorum.
Aynen. 3 tane alırsan 65'e veriyoruz. Burada da QR kodu falan koyduk. Bence güzel oldu. Şimdi bunu bir yere koyacağız artık. Kendi küpelerimi getirdim. Şu en sevdiğim. Zaten 3 tane küpem var. Tutacak mı bilmiyoruz arkadaşlar. Biraz ağır bir küpe ve ben bunun siyahi arkadaşı çok yakışacağını düşünüyorum. Nasıl?
Yani olursa güzel olur. Bakalım ne kadar dayanacak.
Oldu işte. Ay bayağı tuttu abla. Biraz da yukarıdan taktım. Abi, şuna bakar mısın? Sanat deyince ben. Bak. Şu arkadaşa da bu yeni aldığım küpeler vardı. Bir videoda almıştık ya beraber.
Ya fena olmadı.
Çevireyim mi? Buradan da takabilirim. Nasıl?
Güzel.
Ay şuna bak, çok güzel.
Oldu oldu.
Bir de uzaktan çekeceğim. Çok güzel oldu.
Zeynep'e benzemiş yukarıdan bakınca.
Vallahi bayağı şık ya. Çok şık. Tamam, biz masamızı hazırladık. Şu yan tarafta bir kahveci var. Gidip bir kahve içelim artık. Toronto'nun merkezindeyiz. Bakın buradayız. Biz buraya kurduk her şeyimizi. Başlıyor ama daha yeni kuruluyor. <clears throat> O yüzden Tim Hortons'a gidiyoruz. Kahvaltı yapamadım daha. Bir kahve alacağız, bir yemek gibi bir şey alalım. Ondan sonra bir de kendimi göstereyim size. Bugün de böyleyim. Bayağıdır boydan gözükmüyoruz. Ne alalım? Egg alalım. Egg bir şey vardı. Bir kahvaltı alalım. Bunlar da çok güzel gözüküyor da. Haberleşiriz. Bir şey yaparsan benim için hoşça kal. Görüşürüz. İlacımı içtim. Mide ilacımı. Sağ olasın. Ben egg and cheese aldım. Yani yumurta ve ya sarının adı neydi?
Cheddar.
Cheddar. Yumurta ve cheddar. Kahvaltı ve öğle olarak diyorum. Yarısını şimdi yiyeceğim, yarısını sonra. Orayı kiralama bedeli olarak 190 dolar verdik. Ve masanın büyük olacağını düşünerek ayna aldık. Yani ekstra masrafımız da var. Ve bizim masamızda 40 tane falan şapka var. En az 15 tane eğer şey yapabilirsek, satabilirsek kâra geçeceğiz. Bir de şöyle bir şey varmış, yeni bilgi. Bilmiyordum, siz de öğrenin istedim. Dün ablam söyledi bunu bana.
Ne söyleyeyim acaba?
Türk ürünleri kaliteyi gösteriyormuş yani. Türk ürünü olunca böyle kaliteli oluyormuş.
Ama herkes biliyor Türk halısı, Türk kumaşı, Türk ipeği.
Bilmiyorum abla, yeni öğrendim böyle Türk ürünü olunca. Belki de geleceğimiz şapka üzerinedir abla. Benim de saçım dökülüyor ya. İyi oldu şapka. <laughs> Hani doğru bir adım olduğunu düşünüyorum. Şimdi yarısını yedim. Yarısını da sonra yiyeceğim. Midem oturmasın boşu boşuna. Bir de kahve aldım. Kahvem de şurada bir yerde. Onu da bundan bir yarım saat sonra anca içmeye başlarım. Markayla birebir aidiyet, birebir uyum arkadaşlar, görüyorsunuz ki. Saç dökülmeniz varsa tavsiye ediyorum. <laughs> Belli olmaz en azından. Komşularımıza bakın. Burada bir takı var. Burada da takı var. Burada böyle aromalar falan var. Şimdi biraz da size buraları göstereyim. Burada böyle bir takı var. Bayağı da güzeller böyle. Setler bunlar mı ya? Biraz pahalıya satıyor bence ama. Ha, küpe değilmiş ya bunlar. Burası küpe değil. Anahtarlık falan. Evet. Aa, burada küpeler, takılar falan var. Hi.
Turaletler varmış. Bunların fiyatını yazmamış ya. Göremiyorum fiyatını. Neyse. Burada bir yemek var. Burada börek gibi şey yapmış sanırım. Geleneksel bir yemek. Bu geçen aldığımız şeylere benziyor yalnız. Bir yemek alanı var gibi bir şey. Buraya daha yeni kuruluyorlar. Burada yılbaşı ağacı yapmışlar. Bu kızla beraber girdik içeri. Çok dünya güzel olduğunu düşünüyorum kadının. Burada da böyle... Aa, Türkiye var. Bakın. Bir tek biz fiyat yazmışız. Şu an fark ettim. Hi. Şurada böyle cilt bakım ürünleri var sanırım. Aynı zamanda işte bu şişeler falan var, plastik şişeler. Bence bizim şansımız var. Şu an bunu fark ettim. Burada bir takıcımız daha varmış ve oha, bayağı güzel burası. Burası gerçekten güzelmiş. Water'lar yine var, losyonlar falan var. Çok güzel kokuyorlar. Bizimki çok renkli gözüküyor. Ve emek var. Yani inanılmaz. 15 dakika geçti, kimse gelmiyor tezgahımıza. Günün sonunda ne yapmaya karar verdim biliyor musunuz arkadaşlar? Bu çünkü elimizde bir tek gururumuz <laughs> kaldı. Dağıtacağım. Eşe dosta da. Diyeceğim ki <laughs> do you want to try it diyeceğim. Yes diyene vereceğim. <laughs> Allah'ım. Ben buraya şimdi bir link ekliyorum. Bir turlayalım. Bu arada bugün hava 15 derece. İnanamazsınız. Bayağı iyi bir hava var. Burası da şehrin merkezi arkadaşlar. Yonge Street mi? Yonge da. Şey yapamadım şu an ama şehrin merkezi 56 kilometre falanmış. Ben şoka girdim. Şimdi biraz sokakları falan göstereyim size. Hava da böyle esmiyorken, güzelken. Genelde böyle şeyler olmuyor biliyorsunuz. Şapkam çok güzel. Şapkam çok güzel. Do you want it? <laughs> Neyse dur göstereyim. Şöyle bir şehir turu. Bakalım Subway, McDonald's çarpacak. Ben buraya en son 2017'de geldim. Kocaman bir otele benzer bir şey var. Şöyle bakalım. Yani buralarda havanın 15 derece olmasına ne diyorsunuz? Böyle bir şuradan bir sola mı dönsek? Dedim bari dedim birazcık gezineyim. Bir böyle story çekmeye çalışayım böyle geniş açıyla böyle yürürken falan. Gerçi kombin pek uyumlu değil, güzel çıkmadı ama tam yürürken bir tane adam geliyordu böyle. Çevirdim kendimi, çekiyorum şöyle şöyle. Dedi ki çok güzel gözüküyorsun. <laughs> Ama benim biliyorsunuz geç anlıyorum. Geç anladığım için böyle şey hani teşekkür edemedim ama çok komik. Durup dururken bilmiyorum, bunu hala şaşırtıcı geliyor. Bayağı bir yürüdüm. Gidiyormuşum, bütün şapkalar satılmış. Ay ne olur öyle olsun. Merkezini bence bulamadım ya. Biz burada bir tane festival yapmıştık. Şeyde Dundas Square miydi öyle bir yerde. Nerede arkadaşım burası? <laughs> Neredeyim ben? Neyse hadi buradan geri dönelim.
Şimdi bayağı yürüdük çünkü yalnız kaldı ablacığım. Bu arada trafik burada yok. Sadece ışıklar çok olduğu için duruyoruz. Bakın burada bir Tim Hortons daha. Neredeyse 200 metre aralıklarla Tim Hortons kuracaklar. Öyle bir durum. Otobüsler de burada biraz fazla eski ya. Bu şapkalar için yaptığım kafaları beğendiniz mi? İlk defa yaptım. Bence bayağı başarılıydım. Yani kendimle de gurur duyuyorum. Biz geçmiyor muyuz? Sorry. Bir tane satış yapmış. Bizim sabahki kahvaltıyı çıkardı. Helal olsun sana. Böyle işte. Hala burada bizde sorun yok. Şöyle göstereyim. Birazcık şu an için bir boş. Hava çok güzel. O yüzden olabilir mi?
Ama sen yokken hafif bir akış oldu, o arada oldu.
Ha.
Şimdi durur musun lütfen?
Aynen, iddialara göre bir akış olmuş ben yokken. Ben şurada duracağım. Böyle bakar gibi yapacağım.
Acaba bu insanlar neye bakıyor?
Aynen. Şöyle şöyle yapıp durayım. Amazing. Is this yard? <laughs> Yard değil miydi? Fena değil satışlarımız. Akşama doğru olduğu için insanlar biraz gelmeye başladı ama bugün talihsiz bir gün olduğunu düşünüyorum. Yine de kârda değil, kâra geçemedik ama zararda da değiliz. Dağları taşları vurabilir miyiz arkadaşlar? Çok korktuk zarara geçeceğiz diye ama sıkıntısız bir gün olarak geçiyor. Bizi bu durdurdu mu? Beni durdurdu. <laughs> Ama ablamı durdurmadı. Daha da hırslandırdı. O yüzden devam edeceğiz. Elimizden çıkana kadar, ürünlerimiz bitene kadar devam etmeye karar verdik. Şimdi size ne göstereceğim? İlginç bir şey fark ettim. Bu bir post makinesi. Böyle telefondan uygulaması var. Sonra direkt buna gönderiyorsunuz ve bip bip diye alıyor. İnanılmaz güzel bir şey değil mi? Şöyle de bir avantajı var. Cash or debit deme şansınız oluyor. Debit deyince de dıt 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 diye çekiyorsunuz. Ay, thank you. Tüm kırıldı, bu ne? Birazcık kalabalıklaştı burası. Mesela satışlar iyi gidiyor. Neyse artık zararı geçeceğim diye korkmadığım bir gün. Ama ay, çok sert, bunu yiyemeyeceğim. Ya ben şeker yemiyordum ya. Biliyorsunuz kas yapmaya çalıştığım için çikolata, şeker türevi tüketmiyordum. Nasıl unuttum bunu? Evet, şimdi evimize dönüyoruz. Çok yorulduk bugün gerçekten. Halimiz kalmadı yani o kadar. Saatlerimiz de zaten 9'a geliyor. 9 demek bu şehir için uyku vakti <laughs> demek. O yüzden eve dönmemiz lazım. Şöyle güzel bir akşam yemeği de yiyemedik bu arada. Proteinsizlikten bugün yaşlandık.
Şimdi eve geldim ve bir makyajımı temizleyeceğim. O fuar alanına gittik diye kendi işlerimi yapamadım. Bir deneyelim dedik. Bana göre değil. Bir daha yapar mıyım sanmıyorum. Çünkü çok sıkıldım. <laughs> Gerçekten çok sıkıcı bir yer bence. Yani zaman geçmedi. Ama neyse ki zarara girmedik. O konuda rahatım. Ve 12 tane satış yaptık. Yeter. Isıtıcım var bir tane. Onun kurulması gerekiyor. Böyle ayakları falan böyle bir tornavidalı bir işim var, onu yapacağım. Sonra dün spor yapacaktım. Bugün off günümdü normalde. Ben dün spor yapamadım. Şapka taktım, o kafaları boyayacağım diye sporumu yapamadım. Zaten işte video yetiştir falan derken zamanım kalmadı. 4'te uyudum zaten. Şimdi spor yapmam lazım aynı zamanda bugün. Bunları yetiştirmem lazım. Bu makyajla daha fazla durmak istemiyorum. Bu arada geçenlerde bu fondöteni almışım. Estee Lauder'ın. Bir ton açık geliyor gibi yani. Bir yarım ton bir açıklığı varmış gibi ama asıl olay bu değil. Ben yine onu kullanırım bir şekilde ama yakından asıl sorunu göstereyim size. Neyse buralarda çok yok da benim buralarım kurumuş ve ben bunu fark etmedim. Bir bu sorunum var, bir de çok mat ama zaten mat olduğu yazıyordur yani burada, ben onu bilmiyorumdur. O yüzden yeni bir fondötene geçeceğim. Bir yarım ton falan açık olmayı ben severim bu arada. Bence açık bile şöyle yapayım. Bence açık bile sayılmaz. Bakın bir bütün gibi. <laughs> Ama mat olması rahatsız etti açıkçası. Şöyle bir marka buldum. Yağım da yoktu buraya geldiğimde. Bundan sonra makyajsız devam edeceğiz. Üzerine Yves Rocher'in jelini kullanıyorum. Temizleme jelini. Bu jel güzel. Bayağıdır kullanıyorum. Ben de böyle ürün aidiyeti çok yüksek bu arada. Yani ben kullandığım bir üründen memnun kaldığım takdirde çok fazla değiştiremiyorum. Hep aynı şeyi kullanma eğiliminde oluyorum açıkçası. Bakalım bundan da çok memnun kaldım. Kuru ciltliyseniz seversiniz böyle. Günlük nemlendirici, serum, allık ve kontür almam lazım. Yüzünü falan yıkarken hiçbir yerini ıslatmayan insanlara çok özeniyorum ya arkadaşlar. Ben böyle kollarım buraya kadar falan ıslanıyor. Maybelline'in rujları çıkmıyor arkadaşlar. Hani kalıcı ruj arıyorsanız aklınızda bulunsun. Şimdi o Maybelline'in yağ bazlı böyle makyaj temizleme şeyi var. Onunla da dudağımı temizliyorum. Sanki yiyebilecekmişim gibi şöyle bir fasulye aldım. Tavuk çorbası vardı. Çok canım çekti. Hani aşırı az koydum bu arada. Yarım kepçe falan bile değil. Ama erişte falan da varmış içinde. Birazcık tıkadı beni. İlerleyen saatlerde artık şu arkadaşı yiyeceğim. Canım çok çekmişti. Ay arkadaşlar <laughs> halime bak. Bazen böyle oluyor benim yanaklarım. Bana böyle bir alet almışlar. Şunları falan takmamız lazım da ben bakın başka bir şeyler daha çıktı çünkü. Bakalım nasılmış. Artık bu köşemiz bizim şey, tadilat köşesi.
Bu arkadaşı buraya takacağım. En sonları takayım ki dengeli olsun. Bu arkadaşları da şunu böyle geçirmemizi istiyor. Böyle. Heh, bu zaten tutuyor. Niye butterfly knots demişler buna? Bu da işte bu teknik bir terim. Bunu da buraya takmamı istiyor. Şimdi hazırsanız yapacağız bunu. Bu kadar da zor değilmiş demek istemiyorum. Başlayacağız yine. Çok kötü gözüküyor cildim. Suratıma da bir Bepanthen süreceğim. Öyle yatacağım. Buna karar verdim. Şimdi. Bunu da geçirdik. Şimdi bunu. Bugün hiçbir işimi yapamadım ya. Moralim biraz bozuk. Gece de 12 oldu. Yemek yerken Vikingsleri izlemeye başladı. Böyle 2-3 bölüm izledim. Bunu izlerken biraz zaman geçmiş. Saat 12 olmuş. Dedim ki bari bunu yapayım be. Ondan sonra yatacağım çünkü. Çok iyi gidiyoruz. Hiç IKEA videosu gibi olmaması beni sevindirdi. Use the butterfly knots. Tamam. Tamam, onları yaptım dostum. Remove the knots. Okey. Şimdi diyor ki bunların diyor altında şöyle şeyleri var. Bunları çıkar. Sonra da buralara tak ve bunları sabitle diyor. Burası aslında sıcak bir yer. Ve buranın kapısı ayrı olsa bile merkezi ısıtma sistemine bağlı. Yani yukarıdan ısıtıcıyı açmadan aşağısı ısınmıyor gibi düşünün. Daha fazla sıcaklamak istediğim zaman alternatif bir yöntem ararken normalde şöyle bir ısıtıcım vardı. Belki arkada görmüşsünüzdür. Onu kullanıyordum. Sonra günlerden bir gün, hatta ben video çekiyordum burada. Yılbaşı videosu çekiyordum. Hatırladım şu an. Yılbaşı ağacımı süslediğim videoyu çekiyordum. O gün bir de çok kaptırmışım kendimi, fark etmiyorum. Ablamdan mesaj. Bu kokuyu alıyor musun diye. Aa, bizim ısıtıcının kablosu, sen eri. Komple takılan prizi komple, yani sistemi erit. Ben şu an mecburi nedenlerden dolayı burada video <laughs> çekebiliyorum. Çünkü şu an evde çalışan 2 tane priz var. Bir tanesi banyoda. O yüzden banyoya takılsız. Bir tanesi de bu yatağın arkasında. Dostum. Gerçekten böyle bazı handikaplar oluyor. Şu an bunu denemek isterim ama uzatma kablom olmadığı için deneyemem. Bu da böyle hazırda bitti. Bunu çevirmem lazım ama çevirince garip sesler çıkartıyor. Ya çok tatlı olmadı mı? Lazım olduğu zaman kullanabilirim. O zaman bunu buraya koyayım. Nasıl? Bence çok mantıklı. Hem üşürsem zaten yanımda olsun. Bu işte hallettik. Sizi çok öpüyorum arkadaşlar. Ben şimdi edite oturayım. Bugünlük yine işlerimiz nispeten yaptık sayılır. O yüzden mutluyum. Yarın başka bir videoda görüşmek üzere. Öptüm hepinizi. Bay bay.